Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hünalike dea Zekeriya Rabbehu. Orada Zekeriya Aleyhisselam Rabbine dua etti. Meryem validemizin yanında yazın kış meyvelerini, kışında yaz meyvelerini görünce Allah Teala'nın işte olmayan şeyleri de yaratacağına inanaraktan, kendisinin de çocuğu olmamış, hanımı kısır, bir, işte aileden de bir çocuk yarattığını düşünerekten Rabbine dua etti. Çocuk isteyecek şimdi ondan yani. Kâle dedi ki Rabbi Rabbim hebli bana ver. Hep yani karşılıksız verir demek ki bağışla. Li benim için milletin katından zürriyeten bir zürriyet, işte bir çocuk, tayyibeten temiz. Tertemiz bir çocuk bana nasip et diye Allah Teala dua etti. İnneke sen semî dua, duaları kabul edensin dedi. İşte hanımı bu zamana kadar Zekeriya'nın hiç çocuğu olmamış. Dolayısıyla yaşlanmış. Peygamberlik işte artık kendinden sonra peygamber olacak yakınlarında da böyle uygun birisi olmadığı için Allah Teala'ya böyle bir duada bulunuyor. Allah Teala da onun duasını kabul ediyor. Ona çocuk veriyor. Şimdi onu anlatacak. Evet. Fenadethü. Zekeriya Aleyhisselam'a cevap verdiler, nida ettiler. Kim eleme, kim el melek, melekler. Allah Teala duasını kabul etti. Melekleri gönderdi. Şimdi müjdeliyor melekler ona. Ve huve o gaimün. Ayaktaydı. Yusalli fil mihrab. Mihrapta yani camide işte namaz kılıyordu. Namazgahta ya da camide işte onun kendisine ayrılmış namaz kıldığı yerde namaz kılarken melekler ona dua etti. Ne dediler? Ennallâhe yübeşşirüke. Allah Teala seni müjdeliyor. Neyle? Bir Yahya. Yahya isimli bir çocukla müjdeliyor. Musaddikan bir kelimetin. Bir kelimeyi tasdik edici. Yani Allah'ın ol, kün, ol kelimesini tasdik edici. Bir kelime tasdik edici bir çocukla müjdeliyor da minallah Allah'tan ve seyiden efendi, değerli işte efendim ve hasuran iffetli. İffetli bir çocukla ki ve nebiyyen mine salih. Salihlerden bir nebi, iffetli efendim efendi bir çocukla seni müjdeliyor diye Allah Teala Zekeriya Aleyhisselam'a bu müjdeyi getirdiler, verdiler. Evet. Gale. Şimdi tabi buna rağmen Zekeriya Aleyhisselam bir şaşkınlık geçirdi bu durumda. Gale dedi ki Rabbi Rabbim enna yekûnü li benim için nasıl olacak? Ee, gulamın bir çocuk ve kat belagani ben ulaştım şüphesiz ki elkiberi yaşlığımın son demine ulaştım. Efendim. E, ve emrati ağır işte eşim ise çocuğu hiç olmadı, kısır bir kadın. Yani yaşlı bir erkekten kısır bir kadından nasıl çocuk olacak? Burada hayretini bildiriyor sadece yani. İnanmadığından değil de. Kale Allah Teala şöyle buyurdu. Kezalik Allah. Allah böyle emretti. Allah böyle buyurdu. Efendim. Yef'ali yapar, maişe. Dilediğini Allah Teala yapar. Allah böyle murad ediyor. Dolayısıyla senin bir çocuğun olacak dedi.
Galdik Rabbi Rabbim. Tekrar dua ediyor Allah Teala'ya. İc'alli benim için kıl ayeten bir delil kıl. Yani ben bunun çocuğum olacağını nereden bileceğim? Daha doğrusu tefsirde de geçiyor ki hanımımın hamile olduğunu ben nasıl bileyim? Yani çocuğu olacak ya. Evet. Gal Allah Teala şöyle buyurdu. Ayetüke senin delilin ella tükellimen nas insanlarla konuşamaman. Selasete eyyâmin üç gün illa ancak ramza. Rumuzla işaretle müstesna. Dili tutuluyor ve üç gün insanlarla konuşamıyor. Herhangi bir hastalığı yok. Yani herhangi bir rahatsızlığı olmamasına rağmen Allah Teala ona böyle bu işareti bu şekilde veriyor yani. Evet. Vezkur Rabbeke, Rabbini zikret. İşte bu esnada, bu dilin tutulduğu anda kesiren çok ve sebbih, tesbih et bil aşiyi akşam ve ibkâre sabah. Sabah akşam yani devamlı sen Rabbini tesbih et. Biz sana o çocuğu vereceğiz, nasip edeceğiz. Allah Teala ona müjdeledi. Ve izgalet dedi. Kim? El melek, melekler. Şimdi burada tabi şey bitti. Bak burada orayı noktalayalım da. Efendim Allah Teala ona bu çocuğu verdi. Yahya Aleyhisselam'ı. Sonra içeride de ileride peygamber olacak. Onu anlatacak. Evet. Ve izgaletil meleketi. Melekler yine dedi. Kime? Ya Meryem. Meryem validemiz bak. İmran'ın kızını şeye <clears throat> bağışlamışlar. Zekeriya Aleyhisselam da ona kefil olmuştu ya. O şimdi o yetişti. Büyük işte diyelim çocuk doğuracak yaşa geldi. Melekler ona bir müjde getiriyorlar şimdi. Efendim. İnna Allah Allah Teala melek şey Meryem validemiz diyorlar ki İstafa ki seni seçti. Melekler müjde verekten. Ve dahhari ki seni temizledi. Ve istafa ki yine seni seçti. Ala nisal alemin. Alemlerin yani kadınların üzerine seni seçti diye efendim ona bildirdiler. Peygamberimiz bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki dört tane kadın üstün kılınmıştır. Allah Teala tarafından bunlardan biri de Meryem validemiz efendim. Cennet kadınların en hayırlısı diyor dört hanımdı. Bunlar Hüveylid kızı Hatice, yani Peygamberimizin hanımı. Efendim Muhammed kızı Fatıma, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kızı Fatıma, İmran kızı Meryem ve Firavun'un karısı olan Müzahim'in kızı Asiye'dir. Bu dört kadın cennet kadınlarından üstün kılındı, değerli kılındı demiş. İşte Meryem validemiz de bunlardan birisi olduğunu bildirmiş. Evet. Yani Allah Teala seni seçti diyor ya. Bu seçtiği kadınlardan birisi de Meryem validemiz. Evet. Ya Meryem, evet şöyle diyor. Ey Meryem, ukniti, itaat et. Li Rabbike, Rabbin için vescüdü ve secde et, namaz kıl, ibadetini yap. Verka rükû et, mâ râkin, rükû edenlerle beraber, yani ibadet edenlerle beraber sen de ibadetini yap diye Allah Teala ona bildirdi.
Zalike işte bu nedir? Bu anlatılanlar yani min enbail gaybı. Gaybın haberleridir. Nuhihi ileyke. Biz sana bildiriyoruz. Sana vahyediyoruz işte bunları. Yoksa sen bunları nereden bileceksin diyor Allah Teala. Böylece Kur'an'ın mucize olduğunu, efendim Peygamberimizin peygamber olduğu belli oluyor yani. Yani niye? Çünkü nereden bilecek Allah Teala bilmez. Evet. Ve ma kunte sen değildin ledeyhim onların yanında. Ne zaman? İz yulkûne aklamehum kalemlerini attıkları zaman. İşte dünden de öbür surede bahsetmiş, ayette bahsetmiştik sayfada neyse. İnsanlar o gün için kura çekme işini böyle yaparlarmış. Herkesin bir kalemi var. Suyun üzerlerine kurlarmış. Onlardan hangi kalem üstte kalırsa o kurayı o kazanır. Oradaki şey neyse netice o elde edermiş. Diğerleri kaybederlermiş. Bu o zaman da işte efendim Zekeriya Aleyhisselam o kurayı kazandı ve Meryem validemizin bakımını üstlenmişti. Evet. Eyyühüm yekfulu Meryem'i. Meryem'e kimin kefil olacağını belirlemek için kalemlerini attıkları zaman sen onların yanında değildin. Sen onları bilmiyordun. Evet. Ve ma kunte yine değildin ledeyhim onların yanında iz yahtasimune birbirleri çekişirken illa biz yapacak diye. Meryem validemizin babası diye işte işte diyelim ki o günkü zamanda iktidarlı bir insan olduğu için acaba ondan faydalanabilir mi diye herkes o çocuğa bakmak istiyordu. Çocuğu yetiştirmek istiyordu. Dolayısıyla aralarında münakaşa ediyorlardı. Ben sen olsun diye. Evet. Ve iz, iz gâletil melâikete melekler dedi ki ya Meryem, ey Meryem, İnna Allah Allah Teala yümeşşuru ki sen müjdeliyor bir kelimetin minhu katından bir kelimeyle müjdeliyor diye melekleri geldi Meryem validemize bildirdi. Başka surelerde geçiyordu. Ne yaptı? Cebrail Aleyhisselam Allah Teala gönderdi. Efendim ona ruhundan üfürdü. Evet. Öyle ki ismihu ismi Mesih Mesih İsa bin Meryem. Meryem oğlu İsa Mesih olan bir çocukla müjdeliyor. Bak burada diyor işte çocuğun daha doğmamış annesine isnat edildiği için e, babasız doğacağını eğer eğer çocuk babalı doğacak olsaydı babasını isnat edilir diyor. Ama sadece bak Meryem oğlu İsa diye e, nitelendirmesi çocuğun babası doğacağının bir delili diyor. Evet. Vecihen dünya. Dünyada şerefli, değerli ve el ahirette, ahirette ve minel mukarrabin mukarrabin ve yakın olanlardan, Allah'a yakın olanlardan olacak dedi. Sadakallahul azim.